Arkadaşlar bugün sizlere vereceğim hesaba bir karakter alacağız ve o karakter efsane olacak arkadaşlar. Normalde ben buradan Crow'u alacaktım. Haydut Crow kostümünü almak için. Ama tabii ki de Zeus Brock aldığımız için ben onu Leon'a çevirdim. Videomuzda da görmüşsünüzdür. Bu videomuzda Leon'u alacağız. Bir de şöyle elmasımızı alalım. yirmi iki elmasımız olsun. Şöyle yüz krediyi aldığımız zaman ve Leon gelmiş bulunmakta. Önümüzde duruyor. Tabi değiştirebiliyoruz ama ben Leon alacağım. Leon'u şöyle bir alalım. Ender Savaşçı açılıyor. <laughs> Çok kolaylıkla açabiliriz Ender'i. Ya zaten şuraya gelsek açamayız. Çünkü dört tane daha lazım olur. Hakkında bir teklif gelmiş. Yani bir şey gelmemiş aslında. Bakmasak da olurmuş. Leon'a gelelim şöyle bir. Biraz yükseltelim. Tabi çok yükseltemeyeceğiz. Çünkü Bro yükseltmiştik geldiği zaman. Şöyle maçımıza girelim. Starlarım. Aa, etkinlik vardı. Onu yapamadım, yapamadım ben bu hesapta. Efsanevi star veriyorduk. Kusura bakmayın. Vallahi zamanım yoktu. Yapamadım. Arkadaşlar Brawl Stars'tan başka video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Bu arada bu hesabı beş yüz abone çekiliş yapacağım. Siz de beş yüz abone de yap diyorsunuz. Bir hesap kötü diyorsunuz. Ben anlamadım gittim ya. Ama ilk başta beş yüz demiştik. beş yüz de yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin çekilişi. O internet biraz kötü. Vallahi internet biraz sıkıntılı ya arkadaşlar. İnternet de değiştirebilirim yani. Ama videonun tam ortasında değiştirebilir miyim bilmem. Gelelim indirelim şunu da. Ya son adam neredesin? Çık ortaya. Ya vallahi şu iki kupa için uğraştığımız şeye bak ya. Gaz ölsek daha kolay olacak yemin ediyorum. Şu buradasın. Bulsun yani. O kadar güçlü karaktersin. Ortada pusmuyorsun. Ben sana buradan dislike atarım. Hiç de kusura bakma. Hay, bir sürü görevimiz ilerlemiş. Görevleri de yaparız ya, merak etmeyin. Bir kupa. Evet, bir maça daha girelim. Bir Adopt Me videosu mu çeksem ya arkadaşlar, beğendiyseniz. Vallahi güzel oldu o ya. Ya da Adopt Me'de istediğiniz bir oyun varsa Süper Lig falan. Ya Adopt Me'de değil, Roblox'ta. Süper Lig falan da videosu çekebilirim. O güzel oynuyor. Evet, gelelim kutuları şuradan kıralım. Şarjım da şarja taktım.
Şarj aleti olmasa böyle telefonlar sadece tek kullanımlık olsa ne kadar kötü olurdu hayat ya. Tek yer mi acaba? Çok vuruyor bunun ultisi ya. Diğerlerinde yesek demek de ölmüşüz. Evet hani. Aslında benim bunları hesaplaşmada değil de savaş topunda falan denesem daha iyi olur ya. Bakalım bayağı bir görev bitirdik. Ne kadar geleceğiz? Bir kademe. Aha, of destansı. Ne gelecek? Brown kızması. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ne yaptık diyeceğim. Bir el daha atalım. Videoyu bitirecektim de Star geliyormuş. Star açalım. Ama keşke bunu savaş topunda yapsaydım ya. Ya uzun video yapıp da insanları sıkmak istemiyorum. O yüzden kısa tutmak istiyorum. İsterseniz böyle uzun bir şekilde yapabiliriz kupa kasma videosu. Evet, Jesse'yi de aldık. beş kişi almış. Tek koltuğa tek atarım herhalde. Yo bu Edgar'a arkadaşlar niye nerf gelmiyor ya? Edgar'a nerf gelsin lütfen. Edgar'la baş edemiyorum ben. Bir anda dönüp ultiyi bak. Aa, ben bedavadan birinci olduk. Ekran döndü. Kusura bakmayın. Ve kazandık. Bir gö Oha, bundan da güzel bir şey veriyor. Yani altın falan vermiyor. Oo, ko çok iyi be. Benim zaten istediğim bir kostümün spreyini verdi ama bu hesabı almayı düşünmüyordum. Karlımız nerede? What? Bizde Karl yok. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Sizlere vereceğim hesaba bir efsanevi karakter daha aldım. Meg'i çıkartmıştık. Surge'ü de zaten beş yüze almıştık. Üçüncü efsanevimiz Leon oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.